Deniz kirliliği ülkemizde önemi giderek artan bir konu. Biz de Türkiye Çevre Ajansı olarak bu deniz kirliliğini engellemek, ortadan kaldırmak için çeşitli faaliyetlerde bulunuyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla birlikte İstanbul başta olmak üzere 9 tane farklı bölgemizde deniz süpürgesi diye tabir ettiğimiz bu deniz yüzeyi temizleme araçları operasyon halinde. İstanbul'un yanı sıra Bursa, Bandırma, Erdek, İzmir Körfezi, Muğla, Mersin gibi bölgelerde şu an deniz yüzeyi temizleme araçlarımız aktif bir şekilde operasyon halinde.
Çok iyi buldum, çok güzel. Deniz süpürgelerinin yayılmasını, çoğalmasını, yani yapılmasını daha çok isterim.
Bu araçlarla çöpleri topluyorlarmış. Bence güzel bir uygulama. İnşallah insanlar da örnek alır, denizlere çöp atmazlar.
Şu anda keşke deniz süpürgelerimizin topladığı çöpleri görebilecek olsanız neler toplandığını siz de şaşırırdınız. Bebek bezlerinden tutun da çok böyle normal şartlar altında denizle ilişkisi olmayacak veya olmasını düşünemeyeceğimiz atıkların toplandığını görüyoruz.
Vallahi şu güzelliğe bak, şu memleketimizin her yeri çok güzel. Başka vatan var mı böyle güzel bir vatan? Yok.